Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Erzurum Canlı Hayvan Pazarı'ndayım. Ee, pazarı gezdik. Mehmet sen de buraya gel, size bir tosun getirmişsiniz. Gel yanıma. Sattık bunu, kiloyu e, kaç lira verdiniz?
elli yedi.
elli yedi. Şu anda öyle e, fazla hayvan da yok e, meydanda. Fazla müşteri de yok. Yani geçen sene göre piyasa biraz durgun görünüyor.
Doğru.
Hem hayvan da az, müşteri de az. Ama inşallah iyi olacak.
Ee, nereye gitsin ya?
Tosun
Bir tosun otuz üç milyar tuttu yani. Ekonomi olarak çok milleti zorlar.
dolar ama her şeye zam geldi. Ona göre hayvana hayvan biraz daha
Ya yine hayvan var. Daha az yani.
az zam gelmiş.
Böyle düşünürsen eti yiyen bir kaç kişi olur.
Yani
Gerçekten de çok müşkül durum.
tabii zor, hayat zor. Yani müşteri de az olabilir ama buna rağmen meydanda da hayvan da az. İnşallah satışlar iyi olacak.
Girişte herhalde kurban bu sene gitmeyecek gibi diyor.
İnşallah gider. Yok, çok aşırı bir hayvan yok. Evet arkadaşlar, Erzurum Canlı Hayvan Pazarı'ndayız. Ee, bunların fiyatları ne kadar dügelerin ortalama?
Abi on beşten başlıyor on altı, on yedi.
Ee, peki kaç kilo geliyor et olarak bunlar?
Abi et olarak yüz seksen, yüz doksan o aralar geliyor.
Peki böyle inekler? Şuradaki inek.
Hangi inekler abi? Bunu gibi mi?
Bunun gibi, evet.
Bunu gibiler abi yüz seksen, yüz doksan kilo geliyor.
Ee, fiyat ne kadar canlı olarak?
Bunlar canlı kilo kırk beş milyon.
Evet.
Aa, ayakta da on yedi milyar istiyoruz.
on yedi milyar.
Evet.
Peki şu şekil böyle tosunların fiyatları?
Şu tosunlar şu anda bunu elli yedi milyona aynısını aldık. Canlı kilo.
Canlı kilo elli yedi.
Evet. yirmi beş yirmi altı milyar da ayakta.
Güzel, hayırlı olsun, hayırlı satışlar.
Eyvallah. Sağ olun Hasan Bey.
Ya almıyor araba, almıyor, almıyor. Araba almıyor.
Sen kes.
Verdim oğlum.
Hemen yap.
Bereketli olsun hocam.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Abi dügeyle inek karışık mı yoksa düge bunlar?
Dügedir bunlar, kafa kaçmış dügeler.
Ee, fiyatlar ne kadar çift olarak? Çifti.
Fiyatlar çift olarak yirmi beş liradır.
yirmi beş.
Evet.
Ortalama et olarak ne kadar veriyor bunlar? Kaç kilo?
Ortalama yüz yirmi yüz otuz kilo arası et veriyorlar.
yüz yirmi dokuz.
Tane, taneleri.
Hayırlı olsun, hayırlı satışlar hocam.
Sağ olasın, teşekkürler, kolay gelsin.
Mal yani yeni çoğalmaya başladı yan hayvan pazarında. Burası kapalı.
Ama bayrama göre öyle fazla bir rağbet yok yani.
Doğru, yine bayramın etkisi oluyor.
Zarar. Gel. Duran abi.
Hayırlı satışlar ustam.
Bunlar sağ olasın. Bunlar kendine otuz, otuz yedi al götür. İkisi de iyi kurbanlık. Ben satıyorum, sen ayrı sen diyorsun. Evet, şimdi bunlar yirmi yedi lira. Yok yok olmaz. Yok abi. Sana satış yok. Hayır. Yok abi yok olmaz.
Ustam bunlar çift mi söylüyorsunuz?
Her çift kardeş ikisi de aynı birbirine benzer, ikize benzerler. İkisi de.
Çiftine ne istiyor?
Ya ben otuz yedi dedim, arkadaş alıcı değil ya. yirmi yedi yok. Burhan abi otuz üç al kendine götür. Abi. Hiç konuşma al. O da sen şansın. otuz üçe.
Para tosun verirler.
otuz üç çi çi ya nedir dur bize bir otuz üç. Ha.
Ustam <laughs> otuz dört, otuz dörte.
Evet. Ya öyle bir şey yok. Niye yok kardeş? Olmaz olmaz. Olmasa gel. Abi gel ya mal süper mal abi, süper mala bak kardeş. Kara, kara yazılı mal ikisi de aynı ikiz yani. Ha sana kurban mal. Bırak Salih abi bırak açık gitsin mala bak. Sen mal nerede buldun? Aynı kanalda.
Hocam pazarlığınız bitti inşallah.
Ha bitti hayırlısı.
Kaçta bitti?
otuz iki bin lira ikisi. Teki on altı lira. Kardeş hayırlı günler.
Hayırlı olsun.
Gel Hasan sen söyle ben tam netini söyleyeyim. Sen gel. Sen insan. Sen bana
Abi, hayırlı olsun, bu kaç kilo geldi?
Aslan Bey bu dört yüz kırk bir kilo sağlam geldi. dört, dört, evet.
Maşallah. dört yüz kırk bir sağlam. E, kilo ne kaç lira?
Kilo elli üç liradan oldu.
elli üç liradan he?
elli üç liradan oldu. Güzel bizim kara yazılı malıdır. Kapak açmış.
Evet.
Ee, yirmi üç milyar dört yüz milyon para tutuyor. yirmi üç bin dört yüz. Satış o fiyata aldık he.
Yani her bütün, bütün zamlara göre hayvan çok pahalı değil.
Arısını bekliyor. İyidir mal. Yok yok iyidir mal iyidir.
Normal yani.
Çok yirmi üç bin abi. Bir tane düve parası.
Aynen.
Vallahi ucuz satıyoruz biz.
Hayırlı olsun. yirmi üç bin lira satılmış.
Biz bu sene ucuz satıyoruz abi.
Ona da otuz değil, yirmi dokuz değil, otuz değil.
Ekmek
otuz beş, yirmi dokuz.
otuz milyon verdi de Peki bir dakika.
İşte etme, inek kaçak. Abi, vallahi. Abi zirai, zirai etmese vermem ben. İnek kazanır. Abi ziraat ya ama almasa boş ver. Fiyata iyidir.
Hacı pazarınız hayırlı olsun.
Kayseri sokar he dedim.
Bunlar çifti mi?
Yok. Baba Kayseri sokar otur he.
Çiftine otuz beş diyor he.
Baba Kayseri sokuyor.
İnşallah tamam.
Abi bak bu adam otuz beş dedi. Bu adam otuz beş dedi. Bu adam da yirmi sekiz. Ben kitabıma otuza verdiler, vermediler.
Bu hayvana otuz beş istiyor. otuz verdi vermedim diyor.
Erkek kilo. Kapağı açmış mı bunların? Açmış mı?
Valla ben almıyorum.
Sana kardeşim.
Valla ben almıyorum hacı. Almıyorum almıyorum.
Babam iki yüz dedi.
Gittin abi ya. Gel buraya gel.
Yine gider artık bu zaman ya. Sen yabancı değilse sen ben sana. Ya vallahi.
Ya başkasının içine geç.
Korkma inek.
Hayırlı olsun Hanifi abi.
Allah razı olsun.
Hanifi abi bu kaç kilo gelir et olarak?
Bize yakın olan iki yüz kilo var.
iki yüz kilo. Fiyatı ne kadar böyle ayakta?
yirmi bin lira istiyoruz, satılmıyor.
yirmi bin lira. Peki bu sene nasıl yani, hayvan pek fazla yok, millet de aşırı yok.
Yokluğunun sebebi piyasa yok, satım yok, fiyatlar yüksek, maliyetler yüksek.
Maliyet. Ama her şeye göre hayvan o kadar fazla da değil yani.
Bütün diğer, diğer ürünlere göre hayvan e, pahalı değil. Et şu anda bütün gelen zamlara göre çok ucuz kaldı.
Aynen.
Ama insanların alım gücü yok, alamıyor. dört kişi, beş kişi, altı kişi, yedi kişi bir kurban almanın hesabını yapıyor. İnsanların alım gücü kalmadı. Hayvan her sene gelen zamlara göre çok ucuz.
Yemler de pahalı.
Bir torba yem olmuş üç yüz altmış bin lira.
Aşırı. Aynen öyle. Öbür, öbürü kaç kilo gelir onun yanındaki?
O da yüz kırk, yüz kırk yüz elli var.
yüz kırk yüz elli. Onun fiyatı ne kadar Hanifi abi?
Ona da on dört lira istiyoruz.
Geçen seneye göre ama fazla değil. Her şey yüzde üç yüz, dört yüz, iki yüz, üç yüz arttı.
Şimdi zamlara baktığın zaman hayvan çok ucuz.
Bunlar. Aynen.
Bu inek geçen sene de on iki liraydı. Şimdi on yedi on sekiz lira.
Evet.
Yani o paralar anca satılıyor.
Evet.
Ama biz mazotuna, benzinle, bir gıdayla kıyasladığın zaman hiç yanına kavuşamıyor.
İnşallah yetkililer de böyle sesinizi duyar.
otuz, otuz, otuz kuruşluk bir tane kek olmuş üç lira.
Aynen öyle.
Bir tane gofret olmuş dört lira, on kat. Buna yüzde iki yüz de geldiği yok. Bu bir de canlı hayvan maliyeti var, yiyor, durmuyor yerinde.
Evet.
Şu iki hayvanın burada her gün durması yüz yirmi lira.
Evet. Evet abi. Tamam abi, teşekkür ederim. Hayırlı satışlar. Hayırlı olsun.
Amin, Allah razı olsun.
Sizden de sonra.
Alacak olanlar da vazgeçti.
Niye kardeş abi? Geldi.
Maliyetler yüksek değil mi?
Yüksek, yem fiyatları yüksek.
Bu da bunlar gelecek sene de kurbanlık oluyor.
Bunlar gelecek yıl kurban.
Daha masrafı da çok, masraf da katlanıyor.
Aynen doğru.
Yemlerde şikayetçisiniz tabi.
Tabii fiyatlar aşırı pahalı.
Evet. Dayı söyledi kaç liraydı buna çifti?
Ya ortalama sen bana sor da bunlara zaten ortalamayla yirmi, yirmi iki, yirmi üçe kadar gidiş çifti. Tanesi değil çifti.
Ne yirmi üç yok ya, yirmi üçe olur mu?
Kimse ola içindeki adam içindeki seçti yani yirmi ikiye sattı en iyisiydi.
yirmi beş yirmi altıdan aşağı zarardır zarar.
Kapağı da açmıştı buna zaten tane.
O kapaksız bunlar.
Hiç kapı açtığı yoktu.
Evet arkadaşlar, yine Erzurum Canlı Hayvan Pazarı'na geldim. Yalnız Kurban Bayramı'na az kaldı. Yani bir yirmi günden az kaldı. Ama o kadar öyle bir müşteri fazla yok. Hayvan da fazla yok. Aşırı bir rağbet de yok. Şu anki durumlar böyle.
Bu
Evet.
Neye çekil ya?
şekilde çekime ne kabadayı mısın sen ya? Esnaf mısın ne sen sen ya?
Kolay gelsin Hacı abi.
Sağ ol, teşekkür ettim canım benim.
Hayırlı satışlar.
Allah razı olsun.
Fiyatlar nasıl bu alakları?
Ey fiyatlar çok şükür bu sene de yani fazla bağlı değil.
Evet.
E, çok harika. Satışlarımız başlamış. Allah'a şükürler olsun.
Şu anki o burada, burada bu koyunlar fiyatları ne kadar tane olarak?
Burada iki bin liradan başlıyor üç bin liraya kadar var.
iki binden üç bin liraya kadar. Bunlar kurbanlığa oluyor mu hala?
Tabii tabii hep koyun, hep hep iki yaşında, iki buçuk yaşında şişek.
Evet. Hayırlı satışlar, kolay gelsin hacı.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Sağ olasın, teşekkürler. Kolay gelsin. Bizim meşhur Erzurumlu alakçı Sıdık, Sıdık Çayırcı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Berek hoş bulduk, sağ ol, bereketli olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Fiyatlar nasıl Sıdık abi?
Fiyatlar iki buçuk, üç, üç buçuk.
Tane.
Evet.
Bu kurbanlık da oluyor. Hem adak hem kurbanlık değil mi? Şu ortalama fiyat iki buçuk üç lira arası diyorsunuz.
Evet.
Peki koçların fiyatı ne kadar?
Koçlar dört lira, beş lira, altı lira.
Değişiyor. Ee, maliyetler nasıl? Herkes şikayetçi maliyetlerden.
Vallahi yem fiyatları biraz pahalı bu sene.
Yem, arpa değil mi?
Evet.
Ona rağmen koyun pek fazla aşırı pahalı değildir yani.
Yok, pahalı değil. Bu sene en ucuzu yine koyundur.
Ee,
Genelde bu sene e, küçük baş satılır.
yani herkes alabilecek güçte koyunları değil mi?
Evet, evet.
Hayırlı satışlar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ustam hayırlı olsun.
Eyvallah sağ olasın.
Bunlar düge değil mi? Kapak açmış. Bunlar normal çift değil de tek olarak kaç lira abi?
Teki on dört lira, on beş lira, on altı lira.
Teki on dört on beş. Bunlar ortalama kaç kilo et verir tane? Şunları biz.
yüz seksen, yüz yetmiş ya abi.
Ha?
Şimdi bu adam para vermese başlar.
Hocam satışlar nasıl?
Hiçbir şey yok abi.
Yok he.
Yok. Ne yok?
İnşallah olur yani bayrama göre aşırış.
İnşallah.
İnşallah.
Abi bak bak. Hani?
Ben biraz cahil.
Hayır bunları dartınız mı?
Bunlar tarttık evet.
Ee, kaç kilo geldi?
Bu yedi yüz elli kilo geldi, bu altı yüz elli kilo geldi.
O bu yedi yüz elli kilo.
Evet.
Hocam bu
altı yüz elli kilo.
satıyor musunuz yoksa?
Satıyoruz abi.
Satıyoruz. Peki kilo ne kadar, canlı kilo kaça sat?
Canlı kilo elli beş ile altmış arası.
elli beş altmış arası. Hani bayram yaklaştığına göre öyle fazla müşteri de yok, mal da fazla yok.
Şu an piyasalar biraz durgun.
Biraz durgun he.
Tabii inşallah iyi olur.
İnşallah iyi olur. Maliyetlere göre yine hayvan ucuz.
Mazuta göre mazot birden beşe katlanmış. Mal bire bir katlanmamış daha.
Aynen öyle. Doğru.
Geçen seneye göre az biraz prim var, artış var ama her şey yüzde
Ama her şey yüzde iki yüz üç yüz artmış. Mal da yüzde iki yüz yani fazla değil.
o kadar artış yapmamış daha.
Tabii buna göre yem fiyatları da pahalı. Arpa.
Geçen sene yüz yirmi yüz otuz liraydı, şu an üç yüz elli lira. dört yüz liraya yakın.
Abi kolay gelsin, hayırlı satışlar.
Dedim yirmi lira. Ben yirmi beş dedim yirmi lira.
Yok, kanun.
Çok olur. Vallahi çok var.
Aziz sen ne dedin?
yirmi beş değil ya. Yok çok az. Vallahi Yakup çok sen ya.
Yok öyle sağır olur.
Dur dur dur.
Dur dur ağır olur. Ben biz kardeşiz.
Kardeş Durun Yakup abi.
Dur dur ya ağır olur. Ben almaz ki çocuk var.
Kaça dir ki?
Ha.
Nedir ki nesin?
Ho-
Yok ağır olur.
Bir şey söyle.
Hocam ikisi, ikisine mi, ikisine yirmi beş mi istediniz?
Evet.
Altı Bey yirmi verdi. Bir bölüşün, bir aranızda bir şeyler yapın.
Ya bak yirmi üç.
Evet arkadaşlar, böyle tosunların kilosu elli beş, elli yedi, altmışa kadar gidiyor yani o şekilde ama güzel hayvan tabii etli.
Randımanlı hayvan da
Randıman oldu mu daha çok? Bir de şuradaki hayvana çeksin tabii, hayvandan hayvana değişiyor tabii. Güzel tabii.
Daha güzel kurban.
Ortalama bunun kilosu yani altı yüz elli yedi yüz arası bunlar gelir. Bu da altı yüz, şey, yedi yüz sekiz yüz arası bu gelir. Evet arkadaşlar, yani hayvan pazarı bu şekil. İnşallah bir dahaki sefere size tanıtacağız. Yine görüntüleri alacağız. Herkese iyi seyirler.